Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle koton ip ve boncuk kullanarak çok güzel bir yaz için harika bir bileklik yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar. Bunun için şöyle 3 numara 2.20 milim tığım var. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tepeye bir aldım. İlk çektiğim zincire battım. Şöyle ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şu şekilde ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şu iki ipin altından geçirip ikili trabzan yapıyorum. Bunu kolumuzun ölçüsünce yapıyoruz arkadaşlar önce. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Kol ya da vesaire her nereye yapıyorsanız onun ölçüsünce bunu böyle bir uzatalım ve de gelelim. Devam edelim. Şöyle bir zincir çektim. Yuvama battım. Bir kez daha batıyorum. Şimdi burada daha ince bir tığ kullanacağım. Şöyle bir boncuğum var. Şu şekilde geçiriyorum. Bir zincir çektim. Sabitledim. 2 tane de bu tarafa sık iğne yaptım. Geçtim diğer tarafa. Şöyle ipimi çıkardım. Bir zincir çektim. 2 tane sık iğnemi yaptım.
Alıyorum. Hemen boncuğumu tığıma geçiriyorum şu şekilde. İçinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İki tane sık iğnemi yapıyorum, pardon. Bakın şu şekilde oluşmaya başladı. Bu şekilde dilediğim uzunluğa gelinceye kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sona kadar geldim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım istedim. Şöyle şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile bağladım. 4 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde burayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, bakın şöyle gayet güzel bir bileklik. Şöyle şuradan artık sonuncuyu da bağlıyorum arkadaşlar. Zincir çekiyorum.
Şöyle zincirimi çektikten sonra en uç kısmına yine bir tane boncuk bağlıyorum. Evet, şöyle hemen bakın, bunu böyle bileğinize takıp şuradan kolunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle buradan da bağladım. Çok şık ve güzel bir yazlık takı oluyor. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son çektiğim yere battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şöyle şuraya battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Böyle ilik gibi ortası delik kutucuklar hazırlıyoruz. Bu şekilde yeteri uzunluğa gelinceye kadar devam edelim. Sonuncuyu da yapalım. Bir zincir çektim. Yuvamın içerisine girdim. 2 tane sık iğne yaptım. 2 sık iğne yaptıktan sonra şöyle boncuğum var arkadaşlar.
Bu şekilde geçiriyorum. Bir zincirle bağladıktan sonra iki sık iğne daha yapıyorum. 2 sık iğne bir tarafına, 2 sık iğne bir tarafına yapıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Sonuncuyu da birlikte yapalım istedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Son battığım yere battım. Devam ediyorum şimdi bu tarafa. Bu ipi de yediriyorum giderken.
Bu şekilde burayı da tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle sona kadar geldim. Şöyle çok güzel bir bileklik oluyor. Şimdi şurada bir halka yapmıştık. Buradan da zincir çekiyoruz. Şöyle buraya yine bir tane boncuk takıyorum. Evet, bu böyle arkadaşlar. Şuradan geçirebilirsiniz kolaylıkla. Şu şekilde kolayca düğüm edebilirsiniz. Şöyle bir başka rengini de yapmıştım. Bunun burasına koymadım. Buna çift taraflı koydum. Buna böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.